Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 13 Eylül 2023 saatlerimiz 20.00. Şöyle başlayalım. Güne önemli bir açıklamayla özellikle saat 3.30'daki Amerika enflasyonunu bekliyorduk. Yarın içinde baktığımız zaman Euro bölgesindeki faiz açıklaması gerçekleşecek. Bu verinin bu hafta içerisindeki en önemli veriler olduğunu söylemiştik. Ve önümüzdeki hafta beklediğimiz üzere faiz açıklaması gerçekleşecek Amerika bölgesinde de. Özellikle önümüzdeki haftayı da bu haberi bekliyor halde olacağız. Şimdi Amerika enflasyonu ne geldi? Özellikle bu konunun üzerinde duracağız bugün ve aynı zamanda en önemli konulardan bir tanesi yurt içi piyasa. Borsada düzeltme başladı mı? Borsada özellikle düşüş devam edecek mi? Bununla alakalı detaylı değerlendirmelerde bulunacağım. Ve aynı zamanda dolar TL, euro TL, sterlin TL, ons altın, özellikle gram altın TL ve aynı zamanda gümüşün onsu ve gümüş gram TL'sinin değerlendirmesinde bulunacağız arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Özellikle veri gelmeden önce dolar endeksi bir gevşeme vardı. 104.20 seviyesinden devam ediyordu. Genel itibariyle bu seviyelerden devam edecek gibi duruyordu. Öyle söyleyebiliriz. Veri sonrasında veri beklenenin üzerinde gelmesiyle beraber dolar endeksinin 104.70 seviyesine şu an için oturduğunu söyleyebiliriz. Bu da ne demek oluyor? Euro TL'nin daha fazla değer kazanmamasına, altının onsunun daha fazla değer kazanmamasına sebep oluyor ki ons altın 1925 seviyeleri 1920 seviyelerinden 1908 seviyelerine kadar gevşediğini görebildik. Ve bunun yanı sıra Amerikan 10 yıllıklara bakalım. Hala yüksek seyirden devam ediyoruz. Amerikan 10 yıllıklar 4.26 seviyesinden yoluna devam ediyor. Bu da özellikle Amerikan 10 yıllıkların yüksek seyirden devam etmesi, ons altının güçlenmemesi anlamına geliyor. Gelelim verinin özellikle değerlendirmesine. Veri bize ne demek istedi? Onu söyleyeceğiz arkadaşlar. Amerika enflasyon verisi beklenti aslında tabii ki yükseleceği yönündeydi. Fakat beklentiden daha fazla bir yükseliş gerçekleşti. Bu da bakıldığı zaman aslında petrol fiyatlarının yükselmesi daha fazla, yani petrol fiyatlarının yükselmesi daha fazla özellikle Amerika enflasyonunu etkilediğini gösteriyor bize. Hemen verinin değerlendirmesinde bulunalım. Şöyle aslında veri saat 3'te 3.30'da açıklandıktan sonra bakıldığı zaman düşük bir seyirden, hani en azından 3.6 beklenti dahilindeyken %3.6 veyahut da %3.5 şeklinde gelebileceği yönündeydi. Fakat %3.2 önceki veri olmasıyla beraber beklenen veri %3.6 ve gerçekleşen veri %3.7 oldu. Manşet enflasyonda bir artış meydana geldi. Bu da tabii ki ons altını olumsuz etkileyecek bir veriler. Amerikan yıllıkları da yüksek seyirden devam edecek bir veri anlamına geldi. Çekirdek enflasyona baktığımız zaman %0.2 beklenti, %0.3 geldi. Çekirdek enflasyonunda beklentinin üzerinde bir yükseliş var. Bu iki veri tabii ki bizim altın için beklentilerimizi olumsuza çekmeye sebep oldu ki şu an baktığımız zaman FED faiz kararında yine de şu an 20 Eylül'de gerçekleşecek olan faiz kararında sabit tutma yönü %96 oranında devam ediyor.
Burada ilerleyen dönemlerde şu an için baktığımız zaman özellikle Suudiler arzı kısarak petrol fiyatlarının daha da yükselmesine sebep olduğunu söyleyebiliriz. Burada artık 100 dolarlara yakın bir petrol fiyatının gidebileceği söz konusu olabiliyor. Bu da emtia özellikle fiyatlarında sıkılaşma, yani emtiada özellikle fiyatların düşmesine sebep oluyor. Altın içinde tabii emtiaların başında gelen en değerli varlıkların da diyebiliriz ons altın. Ve ons altın şu an için 1909 seviyelerinden yoluna devam ediyor. Burada sabit tutmayı fiyatlamıştı zaten piyasa. Bunun için herhangi bir şey diyemeyiz. 25 baz puanlık faiz artışı %4, sabit tutma %96 şeklinde. Fakat önemli olan Kasım ayında 1 Kasım'da gerçekleşecek olan faiz açıklaması şu anda şöyle: yine sabit tutma %57.3 ve 25 baz puanlık artış %41.1 şeklinde olmuş vaziyette. Bu oran nasıldı? Önceki gün %38.5'ti. 25 baz puanlık artış %41.1'e gelmiş. %2-2,5 seviyelerine yakın neredeyse bir artış göstermiş. Burada ilerleyen dönemlerde işsizlikle alakalı gelecek veriler ve enerji fiyatındaki artışlar, enerji fiyatlarındaki artışlar, petrol fiyatlarındaki artışlar net bir şekilde enflasyonu yukarı doğru çektiğini Amerika bölgesinde söyleyebiliriz. Fakat Amerika bölgesinde fazlasıyla sıkıştığını, artık faiz artışıyla gitmek istemediklerini, çünkü piyasanın daraldığını, resesyon sürecine de girmemek için sabit tutma yönünde sene sonuna kadar gözlemleme yönünde devam edebileceklerini piyasa şu an düşünüyor, algılıyor vaziyette. Burada önemli karar 1 Kasım'da gerçekleşecek. Eğer 1 Kasım'da beklenti üzerine 25 baz puanlık yani artış olmaz, sabit tutma yönünde olursa altın için o beklediğimiz bahar günleri tekrardan geliyor olduğunu söyleyebiliriz. Ve gümüş için de benzer bir durum söyleyebiliriz. Euro için de benzer bir durum söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada önemli olan nokta 1 Kasım diyebiliriz. Çünkü artık 20 özellikle Eylül'deki durum sabit tutma yönünde. Fakat 1 Kasım'da ne olacağını tam olarak kestiremiyoruz. Oranlar %50, %52. Aralık 13'te de benzer bir durum var. %53.9 sabit tutma, 25 baz puanlık artış %42 seviyelerinde. Yani bu nedenle özellikle beklentilerimiz 1 Kasım ve Aralık 13 olacağını söyleyebiliriz. Burada özellikle ons altının üzerindeki baskı artabilir. Çünkü açıklanan enflasyonlar sürekli yüksek olarak devam edecek. İşsizlik verisinden ve konuşmalar yönünde olumsuz etkiler ons altını gevşetebilir. Bu da gram altının özellikle bize alım fırsatı veren tarafta olduğunu söyleyebilirim. Fakat işte konut alacak hedefsel olarak özellikle benim o kitlem daha fazla. Ben de o yöndeyim çünkü. Hedefsel olarak baktığımız zaman, sonuca varmaya doğru baktığımız zaman altın boz, sonuçta konut al, arsa al, işte otomobil al. Şu anda da fırsatlar geliyor vaziyette baktığımız zaman. Çünkü piyasada bir nakitsizlik var. İnsanlar malını satmak için nakiti olanlar o varlıkları alabilir hale gelecekler. Kredi olmadığı için. Altın artıyor olsa aslında güzel bir ortam olmuştu. Altınımızı satardık. Altınımızı satıp gayrimenkule geçiş, arsaya geçiş veyahut da fırsat otomobili varsa fırsat otomobiline geçiş gibi şeyler değerlendirebilirdik ki altında beklediğimiz artış gelmesi durumundaydı ki gelmedi. Ne yazık ki onu söyleyebilirim. Uzun vadeci, yani uzun vadeci dediğim Hedefsel olarak bakan insanlar için bunu diyorum ne yazık ki. Yatırım tavsiyesi olmadan benim şu an için orta ve uzun vadede gram altın eklemelerim devam edebilir. Fakat kısa vadede bir fırsat verebileceği yine altın tarafında söyleyebiliriz. Ons altın bazında özellikle bunu söyleyebiliriz. Gram altın bazında da dolar TL özellikle etkili, doların düşük olması gram altında şu an 1700 seviyelerinden hareket etmesine sebep oluyor. Dolar TL'deki yukarı yönlü birazcık kıpırdanma ki dün itibariyle dünden bu yana 200 puanlık bir kıpırdanma var yukarı yönlü. Gram TL'nin yükselmesine sebep olacaktır. Gelelim piyasa, yani dolar TL'nin durumuna. Dolar TL'de 27.030 serbest piyasada gün içerisinde 27.070'e kadar, neredeyse 27.100'e kadar gördüğümüz bir dolar TL gördük. Ve dolar TL'deki beklenen artışın devam edebileceğini söyleyebiliriz. Fakat burada önemli karar da bizim ülkemizde açıklanacak faiz kararı. Faiz kararı burada yüksek, eğer ki son faiz kararı gibi yüksek seyirde bir artış gerçekleşirse, ki benim beklentim o yönde değil. %25'e çekilmiş bir faiz var şu an. %25'ten %30 kademeli olarak %35 5-5 arttırılacak gibi düşünülüyor. Yani bir anda 1000 daha yapılırsa bilmiyorum, şu anki soru işareti tamamen. Türkiye için 3 aylık süreç çok önemli. Burada ister istemez bakıldığı zaman yani siyasetle alakalı durumlara girmek istemesek de ister istemez giriyoruz arkadaşlar baktığımız zaman. Burada eğer ki Mehmet Şimşek görevden alınma gibi ihtimaller olursa, Mehmet Şimşek'le alakalı durumlar farklı bir hale gelirse, faiz indirimleri tekrardan gerçekleşirse dolar TL'deki yükseliş hızlanabilir. Fakat faiz arttırımı yüksek olduğu sürece dolar TL'deki o özellikle tutuş, dolar TL'deki duruş devam edecek gibi söyleyebiliriz bunu. Bu tamamen artık o anki, yani bu şu an ülkemizin 3 ayki işleyişine bağlı bir şey. Bu da bana kalırsa ki şu an özellikle muhalefet kanalındaki bütünleşmeye bağlı olan bir şey. Muhalefet kanalında bütünleşme, yani güçlü bir muhalefet olmazsa eğer burada rahat bir ekonomiyle alakalı müdahaleler edilebilir. Fakat güçlü bir muhalefet olursa büyümeye yönelik yine adımlar atılabilir. Bu da krediyle alakalı olabileceğini söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bu iki şekilde gerçekleşebilir durum. Bunu söyleyebilirim. Dediğim gibi siyasete girmek istemesek de mecbur bazı kanallar siyasete, bazı durumlar siyasete bağlı. Bunu söyleyebiliriz. Genel itibariyle beklentim bu yönde. Dolar TL'deki yükseliş ancak faiz artışının durumuna göre gerçekleşebilir. Euro bölgesinde benzer bir durum. 29'u geçtik fakat Euro bölgesindeki artış da yarınki özellikle açıklamaya bağlı. Faiz açıklaması orada yapılacak. Artık %50 %50 ihtimaller var. Fakat resesyon sürecinde oldukları için pek faiz oranı arttırmak istemiyorlar. Bu yüzden 29.030'dan 29.200'lere ancak gidebilecek bir Euro TL'yi görebiliriz. Sterlin TL 33.805.
Burada sterlinin 34'lere yaklaşabileceğini söylemiştik ki şu an 33.805'ten yoluna devam ediyor. Değerlenen bir sterlin TL olduğunu söyleyebiliriz şu an için. Çeyrek altın 1600 şu an 2746 alış, 2791 satış. Yarım altın 5513 alış, 5577 satış. Tam altın 10.997 alış, 11.105 satış ve ata lirası 11.289 alış, 11.394 satış şeklinde yola devam ediyor olduğumuzu belirtelim arkadaşlar. Gelelim borsamıza. Borsamızda beklentiler üzerine, ne yazık ki beklentiler üzerine diyeyim. Bazı arkadaşlar çünkü düşecek dememi istemiyorlardı. Fakat ne yazık ki yani bazı şeyler hep yükselmeyecektir. Bazı şeyler de sürekli düşmeyecektir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Borsamızda bir küçük düzeltme başladığını söyleyebilirim. Benim düşüncem o yönde. Daima diyordum zaten borsanın düşme ihtimalinin olduğunu ve özellikle 325 dolarlara çok yani geçemeyeceğini, 325 dolarlarda artık devam edebileceğini söylemiştik ki 310, 305 ile 310 dolarlar arasında gidip gelen bir endeks gördük ve şu an içinde 297 dolarlar seviyesinde yola devam ediyor. Yarınki durum çok çok önemli. Bu düzeltme kısa küçük sürebilir. Devam da edebilir yukarı yönlü. Ama dolar fiyatlamasını ve enflasyon fiyatlamasını bir nebze yani enflasyon fiyatlaması daha devam edecek ama şu ana kadar en azından düzeltme yapmadanki sürecini tamamlamış gibi duruyor. Düzeltmesine devam edebilecek bir endeks görüyorum işin açıkçası. Burada o yüzden 7840 önemli noktalardan 7840'a özellikle gevşeyebilecek bir endeks görebiliriz. 7840'ın altlarında 7620 ve 7480 var. 7400'lere gelebilecek bir dolarda toplamalar gerçekleşebilir. Düzeltme olduğunu söyleyebiliriz ve tekrardan yukarı yönlü orta ve uzun vadede borsanın kıymetli bir şekilde yola devam edebileceğini söyleyebiliriz. Düzeltme sağlıklıdır arkadaşlar. Düzeltme olduğu zaman özellikle burada borsamız ucuz konumuna geçecek. Doların da bir miktar serbest kalmasıyla beraber dolar bazında ucuzlayan bir borsaya yabancı yatırımcı bu sefer daha rahat giriş yapabilecek ki şu an özellikle ziyaretler sürüyor, toplantılar yapılıyor Mehmet Şimşek tarafından. Böyle bir senaryo çizilebilir. Buna özellikle hazırlıklı olmak lazım. Paramızın 10'da 10'uyla borsada durursak buna hazır olmamış oluruz. 10'da en azından işte ikisiyle içeride, 8'iyle dışarıda ben şu an öyle gerçekleştiriyorum durursak en azından alım fırsatı verdiği noktalardan değerlendirmeler yapılabilir tarafındayım. Borsamızda söyleyebileceğim. Borsada da değerlendirmeler yapılırken başta değerlendirme yaptığım sektörler arasında yenilenebilir enerjiler kesinlikle ben oraya yatırımların devam edebileceği düşüncesi içerisindeyim. Yatırım tavsiyesi olmakla beraber otomotiv sektörü özellikle cam sektörü özellikle değerlendirilebilir tarafında olduğunu söyleyebilirim. Beyaz eşya tarafında yine benzer bir durum değerlendirme yapılabilir. Telekomünikasyon şirketi yani Türk Telekom, Turkcell gibi şirketler onlarda değerlendirme yapılabilir düşüncesi içerisindeyim. Genel düşüncem borsada özellikle BIST 100 içerisinde parmağını gezdirip alabileceğin noktalar gelecektir. En azından sabretmek lazım şu an. Fazla fiyatlanmayan, şu an yatayda gezen şirketler var. Örnek verecek olursak Koç Holding, Türk Hava Yolları, Tüpraş, gibi şirketler. Sasa kıymetli bir şirket ama 47 lira varan bir Sasa'yı görürsek ucuz kalmış bir Sasa olduğunu söyleyebiliriz baktığımız zaman. Aselsan yine benzer bir durum, 38 lira gevşeyen bir Aselsan görürsek yine özellikle yine alım fırsatı veren tarafta olan bir Aselsan diyebiliriz. Şu an için bunları söyleyebiliriz. Borsamızda şu an özellikle alım fırsatı verecek zamanı gelecektir. Biz kar realizasyonlarımızı gerçekleştirirsek hazır durumda olabileceğimizi söyleyebilirim arkadaşlar. Borsamızla alakalı durum bu. Şimdi herkes borsa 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 diyor. Borsalara yatırım gerçekleşiyor. Herkes borsacı oluyor. Kriptodan bıkan, sıkılan, kriptodan batan çıkan borsaya geliyor. Borsada zirvelerden giriş yapılıyor ve yine orta ve uzun vade bakacağım diyor. Saygım sonsuz fakat şu an yatayda olan bir kripto var. Oraya gelecek konu. Kripto yatayda sıkıyor, boğuyor. Sıkan yatırım, boğan yatırım en değerli yatırım bana kalırsa. Varlığınız en azından %20'siyle Bitcoin, Ethereum, ADA, Sol gibi, Doge gibi, özellikle Tron gibi diyebileceğim, Polkadot gibi, Litecoin, Shiba gibi değerli kıymetli, Link gibi kıymetli coinlerden bir sepet gerçekleştirip aydan aya da küçük küçük oraya yatırımlar gerçekleştirirse 2024 Nisan Mayıs'a kadar bence güzel şeyler olabileceği düşüncesi içerisindeyim. Kripto tarafında da bunu da hiçbir şekilde yaban atmayın derim arkadaşlar. Bu konuyu da değinmeden geçmek istemedim. Orada da beklediğimiz bir atak var çünkü. Borsada nasıl atak gerçekleştirdiyse ucuz kalan varlıklar her zaman ucuz kalacak değil. Elbet bir gün vakti geldiğinde onlar da değerlenecek. O trende kalkacak. O trende biletin varsa sen de o yolculuğa katılmış olacaksın. Bunu hiçbir zaman unutma. Elimden geldiğince kendi stratejilerimi size iletmeye çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok çok kıymetli. Beğeni, yorum yapan elleriniz dert görmesin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olabilirlerse beni sevindirmiş olurlar. Herkese sağlıklı, bereketli, bol kazançlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.